Erken kalkmanın faydaları şunlardır: daha fazla zamanınız olur. Erken kalktığınızda güne daha fazla zamanınız olur. Bu zamanı yapmak istediğiniz şeyler için kullanabilirsiniz. Örneğin, daha fazla egzersiz yapabilirsiniz, daha fazla kitap okuyabilirsiniz veya sevdiğiniz bir hobiye daha fazla zaman ayırabilirsiniz, daha üretken olursunuz. Erken kalktığınızda zihniniz daha temiz ve odaklanmış olur. Bu nedenle daha verimli çalışabilir ve daha fazla şey başarabilirsiniz, daha stresli olursunuz. Erken kalktığınızda gününüzü daha erkenden planlayabilir ve stresli durumları önleyebilirsiniz. Daha iyi bir ruh halinde olursunuz. Erken kalktığınızda güneşin doğuşunu izleyebilir ve doğanın güzelliğini hissedebilirsiniz. Bu, ruh halinizi iyileştirmeye yardımcı olur. Erken kalkmanın faydaları ile ilgili yapılan araştırmalar genellikle olumlu sonuçlar göstermektedir. Örneğin, bir araştırmada erken kalkanların geç kalkanlara göre daha az stresli olduğu ve daha fazla üretken olduğu bulunmuştur. Başka bir araştırmada erken kalkanların daha iyi bir ruh halinde olduğu ve daha fazla egzersiz yaptığı bulunmuştur. Tabii ki erken kalkmanın herkes için uygun olmadığı da unutulmamalıdır. Bazı insanlar doğal olarak geç kalkan kişilerdir. Bu kişiler için erken kalkmak zor ve stresli olabilir. Erken kalkmak istiyorsanız, öncelikle kendi ihtiyaçlarınıza ve yaşam tarzınıza uygun bir uyku düzeni oluşturmanız önemlidir. Erken kalkmaya başlamak için yapabileceğiniz bazı şeyler şunlardır. Yatmadan önce erken yatmaya çalışın. Erken kalkmak istiyorsanız, öncelikle erken yatmanız gerekir. Uyku düzeninizi sabitleyin. Hafta sonları da dahil olmak üzere, her gün aynı saatte yatıp kalkmaya çalışın. Yatmadan önce kafein ve alkolden kaçının. Bu maddeler uykunuzu kaçırabilir. Yatmadan önce rahatlatıcı bir rutin oluşturun. Örneğin, sıcak bir banyo yapabilirsiniz veya kitap okuyabilirsiniz. Erken kalkmaya başladığınızda ilk birkaç gün zor olabilir. Ancak zamanla buna alışacak ve faydalarını görmeye başlayacaksınız.